5 yıldır sürekli çıkmış. Her TYT'de 18, 19, 20, 22 ve 24 TYT'lerde bu tarz bir soru tipi çıkmış. Bu sene neden çıkmasın? Hızlı bir şekilde çözüme geçelim. X, Y, Z sıfırdan farklı olmak üzere bayramda 800 lira harçlık biriktiren Akif, bayramın hemen sonrasında X gün 20'şer, Y gün 30'ar lira harcayarak harçlıkların tamamını bitirmiştir. Ne kadar vardı? 800 lirası vardı. 20 çarpı X, çünkü X gün 20'şer, Y gün 30'ar artı 30 çarpı Y ne eşit oldu arkadaşlar? 800 TL'ye eşit oldu. Devam ediyoruz. Esma ise gereksiz harcamalardan kaçınıp X gün 30'ar, Z gün 50'şer lira para biriktirerek toplamda 1200 lira para biriktirmiş. İstediği oyuncağı almıştır. 30 çarpı X artı 50'şer Z gündü. 50 çarpı Z eşittir 1200. Şu gereksiz sıfırlardan kurtularak güzel bir ifade yakalayalım. 2x artı 3y eşittir 80. Bakın şuradaki sıfırlar uçtu. Evet, aşağı geldim. Aynı şekilde birer sıfır götürüyorum. Her yere 10'a bölüyorum. 3x artı 5z eşittir 120. 80 çift bir sayıdır. Dolayısıyla burada ya tekle tekin toplamı ya da çiftle çiftin toplamı çift yapacağından dolayı 2x başındaki katsayı 2 çift bir sayıdır. Dolayısıyla x'in ne olduğunun bir kıymeti yok. 2x onu, yani 2 sayısı x'i çift yapar. 3 çarpı y de ne olması gerekiyor arkadaşlar? Ya çift ya da tek olması gerekiyor. 3y ifadesi çift olmalı ki toplamları çift yapsın. Buradan y çift bir sayı olarak elde edilir. Devam edelim. 120 çift bir sayı. Bakın 3 ve 5 katsayıları tektir. Dolayısıyla belirleyici olan x ve z'nin kendisidir. Dolayısıyla toplamın çift olması için sayıların ya tek ya da çift olması gerekir. Her ikisinin aynı anda. X ve Z ya tektir veya bunlar çift sayılardır. Şimdi sorunun çözümüne geçelim. Y'nin kendisi çift bir sayıydı. Her kuvveti sıfırın dışında, sıfırdan farklı sayılardı bunlar, çifttir. Yani çiftle her sayının çarpımı çift olacağından dolayı bir doğrudur. X eksi Z çift sayıdır diyor. X ve Z'nin ikisi de tek ya da ikisi de çift olduğu zaman sonuç her türlü çift çıkacaktır. Yani tek eksi tek de çifttir. Çift eksi çift de çift yapar. Dolayısıyla ikinci şıkkımız da doğru. X çarpı Z artı Y üzeri Z tek sayıdır demiş. Bakın Y'nin kendisi çift olduğu için Y üzeri Z çifttir demiştik. X çarpı Z'nin X'de tek olduğu zaman tekle tekin çarpımı tek yapar. Çiftle toplamı tek yapar. Doğrudur. Ama X ve Z'nin ikisi de çift olduğu zaman çiftle çiftin çarpımı çifttir. Çiftle toplamı da çifttir. Dolayısıyla daimadan dolayı bu doğru olmaz. 1 ve 2 doğru cevaptır. Cevap domates seçeneği.